Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli izleyenlerim, Cennetül Mualla kabristanındayız. Kabristanların üzeri açılmış. Buralar. Kimisi yeni yapılıyor, kimisinin bakımları yapılıyor. Bu şekilde kabristanlar. Sizlere şu şekilde gösterelim. Şunlar da kapakları değiştirilen kabristanlar. Burası Mekke-i Mükerreme'de Cennetül Mualla Kabristanlığı. Burada Hazreti Hacer, Hazreti Hatice validemiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları Kasım ve Abdullah bu kabristanda naaşları bulunmakta. Allahü Teala bütün ölmüşlerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah.